Futbolun içindekilerden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oktay Kara. Yarın çok önemli bir maç var Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında. Fenerbahçe'de son dakika bir haberi oldu. Nedir bu haber? Caner Erkin kadro dışı kaldı Fenerbahçe'de. Hemen sosyal medyada durumlar ne, haberler ne? Öncelikle asistanaliz.com'da yer alan habere göre Caner Erkin gösterdiği tepkiler nedeniyle kadroda yok. Caner Erkin teknik ekibe gösterdiği agresif tepkiler nedeniyle Fenerbahçe'nin Trabzonspor maçı kadrosuna alınmadı. Spor Toto Süper Lig'de yarın deplasmanda Trabzonspor'la karşılaşacak olan Fenerbahçe kritik mücadele için kamp kadrosuna dahil edilen oyuncuları açıkladı. Sarı lacivertlerde Gustavo, İrfan Can Kahveci, Sadık Çiftpınar sakatlıkları sebebiyle kadroya alınmadı. Öte yandan Caner Erkin de bu karşılaşma için Trabzon'a götürülen kafilede yer almamasının nedeni Sarı lacivertler tarafından, taraftarlar tarafından merak konusu oldu. Tepkilerin ardından cezalandırıldı. Fanatik'in haberine göre teknik ekip Caner Erkin'i bir süredir ve özellikle son oynanan Gaziantep karşılaşmasında başta Erol Bulut'u olmak üzere gösterdiği agresif tepkiler nedeniyle Trabzonspor maçı kadrosuna almadı. Öte yandan Caner Erkin ise Fenerbahçe'nin kadrosunun açıklanmasının hemen ardından sarı lacivertli formayla olduğu ve armayı öptüğü bir fotoğrafı sosyal medyada paylaştı. Caner şu anda Trend Topic'te ikinci sırada. Neler var? Öncelikle ona bir bakalım. Caner Erkin'in paylaşımını 5 dakika içerisinde beğenen takım arkadaşları Mert Hakan Yandaş, Gökhan Gönül, Atilla, Samuel, Mesut, Ozan, Altay beğenmiş direkt. Bir tweet daha var. Bu berbat oyuna karşı ilk baş kaldıran Caner'i kimseye yedirmeyiz. Caner kalacak ama sen bu hafta gideceksin Erol. Caner'i yedirmeyiz. Üzerindeki Fenerbahçe formasını çıkartıp yere fırlatır. Oyundan alındığında her maç hocaya trip atar. Caner Erkin kim? Ne hakla kendini Fenerbahçe'den, Fenerbahçe'nin teknik direktöründen üstün görebiliyor? Kadroya alınmadığı çok iyi olmuş. Belki aklı başına gelir. Bu da farklı bir bakış açısı. Kamp kadrosu da bu şekilde Fenerbahçe'nin Altay, Harun, Gökhan, Nazım, Novak, Lemos, Tisserand, Serdar, Atiye, Sosa, Ozan, Mert, Pelkas, Özil, Sinan, Ferdi, Osayi, Valencia, Thiam, Samatta, Cisse oldu. Caner Erkin olayı bu şekilde paylaştığı görselde Caner'in bu olaylar karman çorman oldu. İyice karıştı. Sarı kırmızılı Galatasaraylı bir taraftar da yazmış. Fenerbahçe'de çok büyük bir kaos var. Caner olayı kaosun görünen yüzü sadece. Erzurumspor maçını kazanıp yolumuza bakmamız lazım. Bir de bunlar Trabzon deplasmanında da mağlubiyetle dönerse dağılışlarını izlemek keyifli olacak demiş bir Fenerbahçe taraftarı. Fenerbahçe'de Caner Erkin kadro dışı kalmış. Böyle bir fotoğraf var. Olaylar olaylar yani. Peki bu olayla alakalı ben sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Caner Erkin haklı mı haksız mı? En çok bunu merak ediyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.